Neden annemle sevgilim arasında bir karar vermem gerekiyor ki? Neyse sonra seçerim. Aşkım.
Sıla ne yapıyorsun? Korkuttun beni.
Özür dilerim. Kusura bakma, benim hatam. Ee, bu akşam sinemaya ne dersin?
Ee, çocuklarla futbola gideceğiz de.
Hmm. Tamam, sorun değil. Başka zaman gideriz.
Tamam.
Anne, beni neden arıyorsun? Dersteyim, bilmiyor musun?
Bu akşam yedide evde ol, misafir gelecek.
Tamam tamam ama şimdi kapanmam lazım. Hadi görüşürüz.
Sıla.
Efendim?
Bu akşam birer kahve içelim mi?
Teşekkür ederim ama reddetmek zorundayım. Annemle planlarımız var.
İyi eğlenceler.
Anne ben geldim. Nedir bu önemli olan şey?
Seni erkek arkadaşımla tanıştırmak istiyorum.
Anne, o benim erkek arkadaşım.
Ne?